Arkadaşlar şu anda Computex fuarının birinci günündeyiz ve Asus standındayız. Hemen şunu söyleyeyim sizlere. İlk gün bütün hepsini tek videoya sığdıramayacağımızdan dolayı ilk olarak Asus standından bütün ürünleri gezmeye başlayacağız. Sonrasında farklı markalara gidip tek tek bütün stand turlarımızı tamamlayacağız. Şimdi hazırsanız hep beraber stand turumuza başlayalım. İlk dikkatimi çeken ürünlerden bir tanesi Asus'un yeni R T X beş bin seksen ekran kartının Doom The Dark Ages versiyonu olmuş arkadaşlar. Tasarım ön tarafa baktığımız zaman komple yeşil bir kaplamayla beraber geliyor. Orta tarafta Doom The Dark Ages'in logosu var. Sağ tarafta yine kendi logoları işlenmiş durumda. Yan tarafı çevirdiğimiz zaman şurada sarı e, hafif altın rengine yakın bir kaplamayla süslenmiş. Yine ön tarafta GeForce yazısının üstünde Doom The Dark Ages yazıların olduğunu görebiliyoruz. Asıl detay arka tarafta. Şöyle gösterecek olursam Doom'un komple tasarımını ekran kartı üzerinden görebiliyoruz. Sadece arkadaki fan üzerinde de yine tasarım işlenmiş ama hani şey diye düşündüm, acaba buradaki komple tasarım yine buraya devam etse daha tatlı olur muydu bilemedim. Onun dışında yine e, bu Doom The Dark Ages logosunun yanında arka tarafı çevirdiğimiz zaman yine burada da sarı bir metal kaplamayla beraber ekran kartının detaylarını görebiliyoruz. İlk sorum şu olacak: bu ekran kartına on üzerinden tasarım olarak kaç puan veriyorsunuz? Bu sene yine Doom'la alakalı çok fazla tasarım görmeye devam edeceğiz sanırım. Asus'un yine standın içerisinde Doom'un yine temasının işlendiği bir kasa yapılmış ve ekran kartı yine Doom Dark Ages'le beraber komple bir setup tasarlanmış. Şu az önceki gösterdiğim sarı kaplamanın hemen altında kırmızı bir tasarım var. Onun dışında herhangi bir yerinde R G B aydınlatma bulunmuyor. Zannedersem buradaki renklerin hepsini tek tek değiştirebiliyoruz. Ama kasa şu anda bir bütünlük olarak gayet iyi duruyor. Şimdi burada da yine Asus'un farklı bir klavyesini görüyoruz arkadaşlar. Normalde yüzde yetmiş beş boyutunda olan bir klavye gibi görünüyor. Fakat şimdi izleyin. Yani bunu e, biraz daha farklı noktaya getirmişler. Aslında oyun oynarken ihtiyacımıza göre biraz daha, yani sadece F P S oyun oynuyorsanız veya farklı tuşlara ihtiyaç duymuyorsanız klavyeyi buradan ayırıp sadece tek tuşla veya sol elinizde ihtiyaç duyduğunuz zaman sol tarafta oynamak için farklı bir klavye arayışına girdiğinizde böyle bir çözüm üretmişler. Orta tarafta mıknatıslar var. Şöyle yaklaştığınız zaman klavyeyi otomatik olarak mıknatıslar güçlü bir şekilde çekiyor ve masanıza koyduğunuz zaman herhangi bir şekilde hani ayrılacakmış hissiyatı vermeden güzel bir şekilde mıknatıslar tutturuluyor. İçerisinde Asus'un kendi R O G H F X V iki ismini verdikleri Hot Swap switchleri var. Bu switchler aynı zamanda sekiz K iletim hızına sahipler. Ve R O G'un Hall sensörleriyle beraber çal- niye konuşamıyorum ben? Hall sensörleri Ve R O G'un Hall sensörleriyle birlikte çalışıyor arkadaşlar. Sağ tarafta bir R O G işaretimiz var. Burada ses açma, kapatma ve fonksiyon tuşlarımız var. Şurada da ufak bir animasyon bölümümüz bulunuyor. Son olarak da şurada kauçuk bir yüzeyimiz var. Bileklerimizin rahat etmesi için kullanırken bu kauçuk yüzeyde yumuşak olduğundan dolayı hissiyatı güzel. Sadece biraz fazla toz topladığını söyleyebilirim. Burada az önce Falcata klavyenin iç barebone kısmını görüyoruz arkadaşlar. Barebone tarafı ayırdığımız zaman zaten şöyle sol tarafın iç kısmını net olarak göstermişler. Yine ses yalıtımlarımız var. Orta kısımda mıknatıslar şöyle yaklaştığınız zaman tak diye yine çekebiliyor. Bunun dışında şuraya bir switch tasarımı yapmışlar. Yani bu switch aslında R O G'un az önce bahsetmiş olduğum H F X V iki manyetik switch'i. Dikkat ederseniz hafif baskı aldığımızda switch'i temsilen şöyle güzel bir detay yapmışlar. Yine switch'leri de, manyetik switch'leri de buraya örnek olarak arkadaşlar koymuş. Şimdi bu sene sıvı soğutmalarda da farklılıklar var arkadaşlar. Artık panoramik sıvı soğutmaları son zamanlarda görmeye başladık. Asus da bunlardan bir tanesini gerçekleştirmiş. Sağ tarafında R O G'un yeni Ryuo serisinden üç yüz altmış milimetre sıvı soğutma modeli var. Fakat altı nokta altmış yedi inçlik bir ekrana sahip. Yan tarafa bakarsanız buradan komple ekran bir kavisli görünüm sağlıyor. Tabii bunun zaman içerisinde yeni animasyonları falan da geliyor. Hani hatırlayın, Japon temalarında vardır ya, animasyon dışarı çıkıyormuş gibi bir hareket yapar. Burada yine panoramik olarak animasyonu dışarı çıkıyormuş gibi bir yansıtma yapabiliyorlar. Hani şey diyoruz ya, sıvı soğutmalar daha nereye kadar gidebilir, farklı ne olabilir diye. Zaman içerisinde görüyoruz ki yine farklılıklar bitmiyor. Burada da yeni bir sıvı soğutma panoramik ekranı görmüş oluyoruz. Ben şuna dikkat çekmek istiyorum. Alışmış olduğumuz sıvı soğutmaların dışında bu sıvı soğutmanın kalınlığı bana çok fazla geldi. Yani yan taraftan baktığımda takribi olarak şu kadar bir kalınlığımız var. Bu normal sıvı soğutmaların yüksekliğinden biraz daha fazla olduğunu söyleyebilirim. Neredeyse bir hava soğutmanın mesafesine yakınlaşmaya başlamışız gibi bir izlenim verdi bana. Aynı zamanda hem siyah hem de beyaz versiyonları var. Sanırım iki tane panoramik yeni bir Asus sıvı soğutma bu sene göreceğiz. Burada da arkadaşlar şu anda e, dünyanın en hızlı T N panele sahip yirmi dört nokta bir inçlik altı yüz on hertzlik Asus'un yeni monitörü var. E-sporcular için geliştirilmiş. Şu an e, Doom açık olduğuna bakmayın ama altı yüz on hertz'e overclocklanmış bir şekilde bir T N panele sahip monitör kullanıyorsunuz. Şunu söylemek lazım. Bu tarz monitörlerde hani şey tartışması yapıyoruz hep. Bu kadar hızı insan gözü algılayabiliyor mu diye ama yüz kırk dört hertz'den altı yüz on hertz'e veya daha fazla veya daha orta segmentteki bir hıza geçtiği zaman gerçekten o akışkanlık fark ediyor. Ama bunu tabii ki bir profesyonel e-sporcu çok daha iyi bilecektir diye düşünüyorum. Bunun dışında Panel Super T N panel olarak geçiyor ve sıfır nokta bir M S tepkime süresine sahip. Bu tarz monitörler zaten yirmi dört nokta bir inçin üstüne çok çıkılmadığından dolayı küçük bir monitör ve altı yüz on hertzlik ciddi bir orana çıkmışız. Burada da arkadaşlar bir tane yani güzel bir custom sıvı soğutmalı sistem yapmışlar. İsmi de Astraport. Bayağı bir uzay istasyonu anımsatıyor açıkçası. Sanırım üç D yazıcı desteğiyle beraber yapılmış. Şöyle bir üzerine baktığımızda plastik aksamlar, metal aksamlar oldukça fazla. Ve orta tarafta ekran kartı bulunuyor. Portal sürekli dönerek hareket ediyor. Arka tarafına geldiğimizde güç kaynağı şu kısmı bırakılmış. İçerisinde de yine custom sıvı soğutmanın detaylarını görebiliyoruz. Mini A T X bir anakartla beraber custom sıvı soğutmalı böyle bir kasa yapılmış. Oldukça şık ve güzel duruyor açıkçası. Şu sistemde mesela bir puanlama yapacak olursa kaç puan verirsiniz? Bir custom oylaması yapalım. Şimdi burada da farklı bir anakart var arkadaşlar. Yeni Asus'un R O G Crosshair X sekiz yüz yetmiş E Apex anakartı. Burada biraz dikkatli bakarsanız farklılıklar var. Anakart üzerinde toplamda on sekiz artı iki artı iki faz bulunuyor. Overclock için aslında iyi bir anakart fakat hemen yan tarafında iki tane RAM slotun yanı sıra bir tane D I M iki slotumuz var. Bu D I M iki slotu bir Gen dört S S D takmamızı sağlıyor. Yani RAM slotunu birazcık karıştırabiliriz ama RAM slotu değil burası. Sonradan bir M iki S S D takmak isterseniz buraya takıp kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Alttaki M iki S S D yuvalarımız yetmezse bunu çoğaltmak isterseniz böyle bir çözüm üretmişler. Hani ne kadar çok avantaj dezavantaj olduğu tartışılır. Sadece şöyle bir şey var. Bazen RAM'e ihtiyaç duyuyoruz ya. Bu anakartta iki tane RAM slotu birazcık kafa kurcalayıcı olabilir. O yüzden dört RAM slotunun yanında bir tane de M iki S S D slotu olması daha mı iyi olur diye düşünmedim değil açıkçası. Yani şimdi tam fuar kalabalık, kendimiz duymakla zorluk çekiyoruz da insan bir der ya üstte bir tane anakart var ona bir bakın diye. Az önce bahsettiğim olay arkadaşlar burada var. Burada iki tane RAM slotumuz vardı. Burada dört tane RAM slotumuz var ve aynı zamanda şurada D I M iki soketimiz var. Yani az önce bahsetmiş olduğumuz olay burada geçerli. Yine dört tane RAM slotun yanına bir tane M iki S S D takıp kullanmaya başlayabiliyoruz. Bu anakart biraz daha gelişmiş olduğundan dolayı şurada bir L C D ekranımız var. Alttakinde bulunmuyor. Biraz daha, e, seviye olarak altta kaldığını söyleyebilirim ama bu anakart çok daha üst seviye tabii ki. Haz olarak da performans olarak da üstteki anakart Fazla basar. Şimdi burada da arkadaşlar iki tane Asus'un geliştirdiği mouse'u var. Sol taraftaki R O G Harpe Ace iki, sağ taraftaki de Keris iki Wireless. Bu mouse'ların ortak özellikleri de var, farklı özellikleri de var. İkisinin en büyük ortak özellikleri çok hafif olmaları. Keris elli iki gram, Harpe Ace iki kırk sekiz gram ağırlığına sahipler ve ikisi de sekiz K polling rate'e sahipler. Bunun dışında palm ve grip olarak tutuş şekline sahibiz. Geliştirme aşamasında ise şöyle yapmışlar. Demon bir isminde bir arkadaşımız var. Nick'ini belki tanırsınız. Demon bir diye geçiyor. iki bin yirmi üç Valorant e-Spor, e, Dünya Şampiyonu. Bu arkadaşı almışlar. Mouse'ları geliştirirken beraber oturmuşlar. Nasıl bir ürüne ihtiyaç duyuyorsunuz şeklinde beraber bu ürünleri geliştirdiklerini söylüyorlar. O yüzden iki mouse'un da performansı oldukça üst seviyelerde ilerliyor. Yine içerisinde R O G Aimpoint sensörler var. Asus'un kendi sensörleri. Zaten son zamanlarda hatırlarsanız Asus hem klavye tarafında hem mouse tarafında kendi switchlerini, kendi sensörü üretti ve burada biraz daha dışa bağımlılığı azaltmak amacıyla önceden farklı firmalarla sensör kullanıyor. Artık tamamen kendi sensörlerini kullanıyorlar. Asus'un N U C serisinde de güncellemeler var arkadaşlar. Bu elimde tutmuş olduğum bilgisayar aslında mini bir P C ve içerisinde R T X beş bin seksen ekran kartı var ama mobile tarafında normal masaüstü ekran kartı olarak algılamayalım. İşlemci olarak da Intel Core Ultra iki yüz yetmiş beş H X işlemci bulunuyor ve D D R beş altı bin dört yüz megahertz'inde çalışan RAM bulunuyor. Şimdi bu, e, mini P C aslında beklenenden daha fazla performansta. Şöyle arka portlara baktığımız zaman toplamda beş adet çıkış olduğunu görüyoruz. Yani dört K ve beş adet monitörü aynı anda çalıştırabiliyor. Bunun dışında bir tane Type-C, bir tane LAN girişi ve dört tane U S B girişimiz var. Ayrıca da tabii ki güç girişimiz en altta yer alıyor. Şimdi burada da arkadaşlar Asus'un yeni B T F serisinin devamını görüyoruz. Açıkçası geçtiğimiz sene bu B T F'ler kablosuz model olarak bizlere lanse edilmişti ama bunların daha fazla geliştirdiğini görüyoruz bu sene. Ekran kartı ve anakart üzerinden direkt hiç kabloya ihtiyaç duymadan, yani o on altı pinli güç kablosuna ihtiyaç duymadan direkt anakartı takıp kullanabiliyoruz. Bunu da şuradaki data ile birlikte yapıyoruz arkadaşlar. Bu Graphics Card High Power olarak geçiyor modül. Ekran kartının direkt alt kısmından anakartın şu kenardaki soketine takılarak hiçbir şekilde ekran kartının güç girişine ihtiyaç duymadan daha temiz bir görüntüyü amaçlıyorlar. Modüler yapıda olduğundan dolayı sökülebilir durumda. Yani isterseniz sonradan da kablo olarak kullanabiliyorsunuz. Ekran kartı için de şu üst kısımda burada yine güç girişimiz var. İsterseniz kablolu, isterseniz de kablosuz olarak kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Biz yıllardır kabloyla kullanmaya alışık olduğumuzdan dolayı direkt anakart üzerinden bu modelleri kullanabiliyor olmak ne kadar ısıya yol açacak veya ısınmaya yol açmadan sorunsuz bir şekilde kullanabilecek miyiz? Bunlar herhalde Birkaç sene içerisinde daha net bir şekilde görebileceğiz diye düşünüyorum. Monitör turuna devam ediyoruz. Burada da Asus'un yeni O L E D monitörü var arkadaşlar. Fakat bu monitörde şöyle bir gelişme olmuş. O L E D monitörlerde biz hertz oranlarına alışkın değiliz ya. Hani biraz daha görüntüler I P S'ten artık çok daha iyi oldu diyoruz ya. Bu monitörde iki K ve beş yüz hertz tazeleme oranı var. Bunun dışında sıfır nokta sıfır üç M S G T G tepkime süresiyle beraber geliyor. iki K çözünürlük, hani, e, Full H D iki K dört K tartışırız tabii ki ama O L E D bir monitörde beş yüz hertz tazeleme oranı çıkabiliyor olmakta monitör teknolojisinin gelmiş olduğu çok farklı noktaları bizlere gösteriyor. Zaten şuraya bir T N panel veya farklı bir panel monitör koyduğumuz zaman O L E D panelin görüntü kalitesindeki o farklılıkları net bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Yine burada Asus'un Display Widget Center üzerinden de tek tek böyle renk farklılıklarını yapabiliyoruz. Oyun oynayacaksak Racing modunda veya MOBA oynayacaksak ona göre renk ayarlamaları yapabiliyoruz. Ya da A I Visual Beta kısmı var. Burada da yine kendisi otomatik olarak pek çok şeyi ayarlıyor. Şurada dikkat ederseniz A I çalıştığı zaman ufak bir detay bizlere veriyor. O L E D Care tarafında da yine gelişmeler var. Burada pek çok ayarı yaparak aslında monitörünüzün koruma süresinde buradan piksellerin yanma durumlarını tek tek kontrol edebiliyorsunuz. Bu da yine beğendiğim farklı monitörlerden bir tanesi oldu. beş yüz hertz iki K nedir ya? Yine farklı bir monitörle beraberiz arkadaşlar. Burada da artık O L E D monitörleri değerlendirmek amacıyla sanırım biraz daha bakış açımızı değiştirmişler. Artık bir O L E D monitör Google T V ile beraber çalışıyor. Bunun da ilk örneğini yine Computex fuarında görmüş olduk. Kumanda ile beraber isterseniz boş vakitlerinizde film izleyeceksiniz, T V izleyeceksiniz veya farklı aktiviteler yapacaksanız kumanda ile Google T V'ye bağlanıp kullanabiliyorsunuz. Ya da onun dışında oyun oynayacaksınız, işinizi yapacaksanız monitörü kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Bu monitör şu anda Asus'un dört K iki yüz kırk hertzlik O L E D monitörü. Yine aslında hertz olarak yüksek bir monitör. Nasıl çalıştığını göstereyim size. Şurada mesela Netflix, YouTube, Prime Video, Free T V gibi seçeneklere basarak kullanabiliyorsunuz. Mesela hemen şuradan bir seçenek seçelim. Google T V'ye geliyoruz. Kumandayla Google T V'yi seçiyorum ve bildiğiniz bütün Google T V'nin özelliklerini aktif olarak kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Hem televizyon hem de monitör olarak kullanabiliyorsunuz. Farklı amaçlar için kullanılması güzel olmuş. Şundan dolayı bu monitörler pahalı olduğundan dolayı ister istemez insanlara da şey sunmaya başladılar. Bakın bu aslında hem biraz daha televizyon hem de monitör gibi kullanılabiliyor. İkisine para vermektense bu şekilde tek bir e, all-in-one mantığında kullanmak daha mantıklı gelebilir pek çok insana. Ben farklı fikir olarak buldum açıkçası. Burada da yine farklı bir monitörle beraberiz arkadaşlar. Asus'un ProArt serisinden altı K çözünürlüğe sahip. Şimdi altı K ve yüksek kalman değerlerine baktığımız zaman bu monitör otuz iki inç ve özel video edit yapanlar, işte fotoğraf düzenlemesi yapanlar ve renk doğru arayan kullanıcılar için geliştirilmiş. Aynı zamanda monitörde şöyle bir şey daha var. Arka paneldeki şu tuşları normal kullanmak yerine Bir tane dock yapmışlar arkadaşlar. Bu dock'ı şuradan yönlendirerek monitörün bütün özelliklerini tek tek açıp kontrol edebiliyorsunuz. Yani bu da aslında masa başı çalışırken elinizin altında bir mouse gibi kullanmak amacıyla pratik bir çözüm olmuş. Bunun dışında monitörün içerisinde yüzde doksan sekiz D C I P üç var renk uzayı olarak. Şuradaki kartta Lux Pixel teknolojisi yazdığını görüyoruz. Bu teknoloji de görüntüyü daha az yansıtarak daha gerçekçi sonuçlar elde etmemizi sağlıyor. Zaten monitörü karşıdan baktığınız zaman renk gamı ve canlılığı gerçekten üst düzey duruyor. Bir de monitörde çok farklı bir özellik daha var. Hazır olarak içerisinde renk kalibrasyonu düzenli aralıklarla yapan kalibrasyon cihazı geliyor. Bu tarz cihazlar normalde dışarıda çok pahalı ve kalibre etmek istediğiniz zaman da ekstra bir donanım satın almanız gerekiyor ama bu monitör içerisine dahil edilmiş. Bu sayede siz hiçbir şey yapmadan monitör kendi kendine otomatik olarak renk kalibrasyonlarını belli aralıklarla yapıp kendi renklerini doğrulamış oluyor. Yine bir monitöre daha devam ediyoruz arkadaşlar. Yine Asus'un ProArt serisinden iki bin yirmi beşin şurada bir ödülü var. En iyi profesyonel monitörü. Profesyonel kullanım için. Bu monitör beş K çözünürlüğe sahip. Aynı zamanda yirmi yedi inç. Yani yirmi yedi inçte beş K görmeye çok alışkın mıyız derseniz biraz düşünürüm. Değiliz aslında. Farklı bir çözüm olmuş. Aynı zamanda yüzde doksan dokuz D C I P üç renk uzayıyla beraber geliyor. Bu monitörde şöyle farklı bir özellik daha var. Bir mikrofon var burada, dikkat ederseniz. Bu mikrofona gelip konuştuğunuz zaman mesela diyorsunuz ki monitörümün parlaklığını kıs dediğiniz zaman otomatik olarak şuradaki Siri'ye benzer bir ikon bunu algılayıp monitörün parlaklığını kısabiliyor. Veya tam tersi monitörün parlaklığını aç dediğiniz zaman monitörün parlaklığını açabiliyor. İlla mikrofon bağlamak zorunda mısınız? Hayır, değilsiniz ama böyle bir ekstradan özelliği olduğunu belirtmişler. Ben de az önce kullandım. Komutu verdikten sonra ortalama bir üç dört saniye içerisinde, yani hızlı bir şekilde tepki vererek monitördeki işlemleri değiştirebiliyor. Ve arkadaşlar bir Google T V ile işbirliği yapılmış monitöre daha beraberiz. Burada da olayın biraz daha büyüdüğünü fark ederseniz otuz bir nokta beş inçlik dört K aynı zamanda I P S bir ekrana sahip Google T V ve Asus monitörün birleşimini görüyoruz. Bu monitörde bir farklılık daha var, onu da söyleyeyim. Hoparlör ihtiyacımız oluyor bu tarz şeylerde biliyorsunuz. Artık Asus Harman Kardon'la bir işbirliği yaparak alt kısımda bulunan bu kumaş yüzeyin içerisine iki tane beş wattlık hoparlör yerleştirmişler. Yani toplam on wattlık Harman Kardon hoparlörler bu monitörün içerisinde çalışıyor. Biraz daha böyle aslında şey için, sinema deneyimini, film deneyimini daha fazla verebilmek amacıyla böyle bir çözüm üretmişler. Yani hoparlör olduğu açıkçası çok belli olmuyor. Alt taraftan böyle elinizi sürttüğünüz zaman biraz daha o hoparlör hissiyatını alabildiğinizi söyleyebilirim. Ve oldukça şık durduğunu belirtmek lazım.
Onun dışında yine kumandamız var. Bu kumanda ile beraber isterseniz YouTube, isterseniz Netflix veya isterseniz sesli komutla beraber istediğiniz her şeyi açtırabiliyorsunuz. Home tuşuna bastığınız zaman zaten Google T V'nin kendisi bütün seçeneklerini buradan görebilmek mümkün. Az önce bakmış olduğumuz Google T V monitörünün aslında biraz daha büyümüş ve biraz daha gelişmiş model olduğunu söylemek mümkün. Siz bu tarz monitörler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumunuzu merak ediyorum. Burada da Asus'un yeni Corsair isimdeki koltuğu var arkadaşlar. Bu koltuk da diğer koltuklara nazaran yine benzer bir tasarıma sahip. Arka tarafı çevirdiğimizde karbon bir yüzeyi var. Yine burada askı aparatlarımız var. Arka tarafa powerbank takıyorsunuz ve bu powerbank sayesinde şuradaki Type-C girişinden bütün koltuğun R G B aydınlatmalarını yakabiliyoruz. Onun dışında ön tarafa doğru geldiğimiz zaman şurada farklı bir bel desteğimiz var. Yan taraftaki arkadaşı çevirdiğimiz zaman ona göre beliniz ne kadar çok gerilime ihtiyaç duyuyorsa arka tarafı ona göre yönlendirmek mümkün. Ama izninizle bir ufak denemek istiyorum şimdi. Yani direkt şey söyleyebilirim. Koltuk mesafe olarak, oturma hizası olarak birazcık geniş. Yani kilo olarak da ve büyüklük olarak da rahatlıkla sığabileceğimiz tarzda tasarlanmış. Kolçaklarda farklılıklarımız var. Şu kolçak mesela şöyle örnek olarak göstereyim. Şöyle mesela yapabiliyoruz isterseniz veya isterseniz ön tarafa da çevirebiliyorsunuz ya da ileri geri hareket ettiğiniz gibi komple tekrardan geri döndürerek kol mesafesini ayarlamak mümkün. Yani bu kolçaklar üç yüz altmış derece rahatlıkla döndürülebilecek şekilde tasarlanmış. Sadece şeyi sormak istiyorum. Hani koltukta R G B'ye çok ihtiyaç var mı? Bu konuda biraz fikir ayrılığı yaşıyoruz dönem dönem ama genel olarak tasarımı güzel durduğunu söyleyebilirim. Bir ufak yatıracağım. Şöyle yatırayım mesela. Bu alta indi sanırım. Solda mıydı? Evet. Bayağı bir yatıyor yani. Bayağı bir yatıyor. Şu yastık kısmımızda mıknatıslar var arkadaşlar. Bunu söktüğünüz zaman arka taraftaki mıknatıs yaklaştırdığın zaman tak diye sert bir şekilde çekiyor. Hani bu da ayrıca düşünülmüş bence güzel bir detay. Koltuğu nasıl buldunuz? Fiyatını merak ediyorum tabii, Türkiye fiyatını. Şimdi burada da yine geçtiğimiz zamanlardan alışmış olduğumuz routerlardan bir tanesi var. Asus'un yeni gaming router'ı. Önceki tasarımlara aslında çok benzediğini söyleyebilirim. Biraz böyle örümcekvari bir tasarıma sahip ve beyaz ve siyah olmak üzere iki farklı renkle beraber geliyor. Üzerinde R O G gözümüz var yine. L E D tuşuna bastığımız zaman buradaki aydınlatmaların değiştirmelerini yapabiliyoruz. Ama bu router'ın en büyük özelliği şu. Monitöre bakarsanız burada Q A switch var. Bu Q A switch'i açtığınız zaman arkadaşlar olaylar farklı noktalara geliyor. Hemen mesela bir tane örnek olarak göstereyim. Şurada gaming modunu aldığımız zaman lütfen dikkatli bakın. Bak, switch'i kapattığınızda şuradaki açık olan oyuna bakın. Gecikmemiz şu anda elli dört elli beş milisaniye ve online oyun içerisindeyiz. Tekrar geldiğimizde oyun modunu seçiyoruz.
Burada dört K video oynuyor ama biraz drop yiyor. Fark ettiyseniz donarak hareket ediyor. Yine burada Steam bağlantımız aktif olarak devam ederken biraz yavaşlamış durumdayız. Buradan gelip tekrardan on dediğimiz zaman şimdi buradaki gecikmeye tekrar bakalım. Bak şimdi burada otuz bir, kırk üç, yirmi sekize kadar düştük gecikmemiz. Tekrar YouTube videosuna baktığımızda paketlerde farklılık olduğunu zaten görüyorsunuz. Artık akıcı bir şekilde video oynatmaya başlayabiliyoruz. Yani aslında burada ihtiyaca göre yayın mı yapacaksın, oyun mu oynayacaksın veya geniş bir alanda farklı kişiler mi bağlanacak, ona göre trafik yönlendirmesini yapabiliyoruz. Ama çok premium bir router. Her ev kullanıcısına göre hitap etmeyebilir. Bir de burada göremedik ama biz dün bir demoya katılmıştık. Orada bu router'ı aynı zamanda daha akıllı hale getirebiliyorsunuz. Yani bir kamera bağlıyorsunuz. Bu kamera karşısındaki kişiyi gördüğü zaman ya da bir kişiyi göremediğinde evin bütün aydınlatmalarını açabiliyor veya kapatabiliyor. Bunun gibi farklı özellikleri de var. Bu router'ı biraz daha zaman içerisinde farklı şekillerle genişleterek farklı amaçlara hitap edecek şekilde ilerletmişler. Router de çok farklı noktalara gitmeye başladı. Şimdi burada da arkadaşlar yeni e, Asus'un N U C serisinin güncellenmiş halini görüyoruz. Aslında mini bir P C olarak bakıyorsunuz ama bayağı küçük ve güçlü bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. İçerisinde tam doksan altı gigabayta kadar D D R beş altı bin dört yüz megahertz RAM takabiliyoruz. Bunun dışında tabii A I P C olarak geçiyor artık bunlar. Yapay zeka güncellemesiyle birlikte artık isterseniz bütün sistemleri buna entegre ederek kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Bunun dışında iki tane cihaz var. Bir tanesi N U C on beş Pro ve N U C on beş Pro Plus olarak geçiyor. İkisinin arasındaki tabii performans farklarının dışında işlemci farkları var. Dahili ekran kartı farklarımız bulunuyor. Burada da bir tane soğutmak için arkadaşlar bir tane fanımız bulunuyor. Üzerinde de yine pasif soğutmayla beraber katlanmış. Şurada Snake diyorlar. Bu Snake kısmında iç kısım, şu iç kısımdan şurada bir mandalımız var. Bu mandalı çektiğimizde hemen yükseltmeye müsait bir şekilde sistemi aslında açabiliyoruz. Yani aslında çok basit ve hızlı bir şekilde yükseltme yapmamıza imkan tanıyor bu N U C'lar. İçerisine baktığımızda bu iki arkadaş arasında tabii farklar var. Bir tanesi bunda iki tane M iki S S D girişimiz var ama mini M iki S S D takabiliyoruz. RAM'leri, RAM slotlarımız yine dual, iki tane takabiliyoruz. Yine Wi-Fi anten girişimiz var. Fakat abisine geçtiğimiz zaman abisini göstereceğim şimdi. Yine alt tarafta mandal açtığımızda burada abisine geçtiğimizde iki tane RAM slotumuz takılı, iki tane M iki S S D'miz ve bir tanesi Gen beş. Yani bu mini P C'ye Gen beş M iki S S D takabiliyoruz.